Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte peluş kumaştan astarlı, fermuarlı çanta dikimini göstermeye çalışacağım inşallah. Çalışmaya geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yandaki zili de aktif hale getirirseniz yüklediğim tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi Instagram'dan Hatice ile hesabından da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Ayrıca videoları da beğenerek sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşarak bana da destekte bulunabilirsiniz. Şimdi çalışmamıza geçelim. Ölçülerle başlayalım. Şöyle kemer bölümü için benim elimde daha önce yaptığım suplalardan örgü iplerim vardı. Bunları saç örgüsü şeklinde yaparak kemer bölümünü bu şekilde yapacağım. Önce kemeriyle başlayalım. Şöyle üç ipimi yan yana getirdim ve iğne ile diktim. Bağlamıyorum çünkü dikeceğim zaman kabalık, fazlalık oluşmaması için şöyle iğne ile diktim. Şu şekilde üçünü yan yana getirdim. Şimdi normal bir saç örgüsü şeklinde istediğiniz tabi örgü şeklini verebilirsiniz. Şu ilk başı biraz bol bırakıyorum çünkü dikilme aşamasında çok kalın olsun istemiyorum. Diğer kısımları bu şekilde öreceğim. Bu şekilde örüp tamamlıyorum. Ben kemer bölümünü yaptım, bitirdim. Kemer bölümü için ne kadar gider? Yapacağınız kemerin yaklaşık olarak bir buçuk iki katı kadar ip almanız, fazla almanız gerekiyor. Her ihtimale karşı ikiye yakın alın siz. Şimdi diğer bölümlere geçelim. Şöyle astar kumaşıyla peluş kumaşını aynı şekilde aldım. Ama şöyle içte kalacağı için pelu, astar kumaşı fazlalık oluşacaktır. Şuradan her iki tarafından da birer santim bir kısaltma yapacağım. Baştan yapmıyorum daha iyi anlaşılması için. O içte kaldığı için bu şekilde oluyor. Eğer aynı şekilde diker, aynı boyda dikmiş olursak içte potluk oluşturacaktır. Astar kumaşının boy bölümünden şöyle her ikisinden de birer santim kumaşımın ön tarafına şöyle bir cep yapacağım. Cep yapacağım için önce cebi kumaşa eklemem gerekiyor. Cep bölümünün kenarlarını overlock çekeceğim. Katlamada kolaylık olsun. Şöyle küçük bir kıvırma arkaya doğru yapacağım. Kumaşın şöyle ortasını belirlemek için orta kısmı şöyle küçük bir çıt atıyorum. Her iki taraftan da. Peluş olduğu için çok belli olmuyor gibi ama. Overlock gittikten sonra şöyle üst kısmını da kıvırdım. Kenarlarını da bir kere küçük bir kıvırma yaptım. Daha kolay dikmem için. Açık bölümün dikişini her halükarda yapacaktık. Zaten onu yaptım. Onu yaparken kenarlarını da küçük bir kıvırma yaptım. Benim kumaşım biraz az parça bir kumaşı kullandığım için çok küçük bir kıvırma yaptım. Daha kolay dikebilmem için. Böylece hazır olmuş oldu cep bölümü. Orta kısma çıt atmıştım. Orta kısmı da belirledim. Şöyle cebi her iki taraftan da eşit kalacak şekilde yerleştireceğiz. Üst kısımdan sekiz santim alıyorum. Alt kısımdan da sekiz oluyordu. Evet, sekiz oluyor. Yalnız üst kısımdan fermuar dikilme payı olacak. Yani alt kısımda daha fazla kalmış olacak. Dikilme payı burada, dikiş payı olacak. Bu şekilde yerleştirip şöyle üç kenarını dikiyoruz.
Fermuar kısmına geçiyoruz. Fermuarın düz tarafını şöyle yüzü yüzüne bakacak gelecek şekilde yerleştiriyorum. Şu şekilde. Aynı şekilde burada da yüzü yüzüne bakacak şekilde bu tarafa doğru yerleştiriyoruz. Şöyle döndürdüğümüzde şu yukarı doğru olacak. Bunu da iğneliyorum. Makinede önce buraları dikiyoruz. Fermuar ayağını yerleştirdim. Buradaki oluğuna doğru taktım. Ama sıfırdan dikmeyeceğiz. Fermuar ayağı takmama rağmen biraz mesafe bırakacağım. Zaten şurada iki üç milimlik bir mesafe bırakıyorum. Sonra tutmaması için. Zaten peluş kumaş daha çok tutacaktır. Şu şekilde fermuarı diktim. Şöyle biraz mesafe bıraktım. Ortaya yakın dikebilirsiniz. Şimdi astarını yerleştirmemize geldi. Şöyle astarın peluş kumaşın yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum. Aynı yerden şöyle iğneliyorum. Diğer kısmı da aynı şekilde iğneliyorum. Şöyle çekerek yapıyorum. Çünkü biraz kısaltmıştık. iki santim astar kumaşının boyunu. İçte kalacağı zaman tam oturacaktır. Şöyle tam aynı yerden iğneliyorum. Şimdi bu iki dikişi dikiyoruz. Aynı dikişten dikip bu kısımları da bitiriyoruz. Birleştirmiş olduk astarımızı. Şimdi şu kısımdaki dikişlerimizi yapacağız. Şöyle bir baskı dikişi uygulayacağız. Bu şekilde baskı dikişini de uyguluyoruz. Baskı dikişlerini de uyguladık. Bu taraftan da bu şekilde gözüküyor. Baskı dikişlerini uyguladıktan sonra fermuarımızı da geçiriyoruz. Taktıktan sonra fermuarımızı Şu şekilde astar kumaşını bir, çanta kumaşımızı da yani peluş kumaşımızı da bir dikeceğiz. Ama dikmeden önce kemerini yerleştireceğiz. Şöyle kemeri istediğiniz ölçülerde alabilirsiniz. Şöyle kemerin ölçüsünü ben yüz on beş santim olarak aldım. Ama siz istediğiniz ölçülerde tabi alabilirsiniz. Şöyle çantanın peluş kumaşın iç tarafında kemerimiz kalacak. Şöyle şuradan dikeceğiz. Zaten bu kısımları ben çok örgü bırakmadım. Düz bir şekilde bıraktım dikimde zorluk çıkarmasın diye. İğnelememi yaptım. Buradan alıyoruz, komple dikiyoruz. Buradan da alıyoruz, komple dikiyoruz. Astar kumaşında şu kadar bir kısım bırakıyoruz döndürebilmek için. Kemer kısımlarında ve fermuar kısım, kısımlarında pekiştirme yapalım. Biraz da dikkatli bu kısımları geçelim. İğne kırılabilir. Bu kısımları diktikten sonra açık bir bölümde bıraktık. Şimdi köşe kısımlarını da yapacağız. Ondan sonra bitirmiş olacağız. Şöyle köşe kısmından şöyle dört santim iniyorum. Şuradan da sekiz santim oluyor. Şöyle göz ayarı da yapabiliriz. Şöyle yakından daha da belli oluyor. Şöyle uzunluğu da sekiz santim civarında aldım. İstediğiniz tabi genişlikte yapabilirsiniz. Astar kumaşında da aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle orta noktasını alıyoruz. Astarda daha iyi belli olacaktır. Şöyle astar kumaşında da dört santimden alıyorum. dört santim karşılığı bize zaten sekiz santimi veriyor. Bu şekilde çiziyorum. Bu kısımlardan dikeceğiz. Çizdiğim çizgilerden göz ayarı da rahatlıkla yapılabilir. Dikiyorum. Diğerlerini de aynı şekilde dikeceğim.
Şöyle peluş kumaşın köşelerinden fazlalıkları keseceğim. Buralarında overlocklarını gideceğim. Ama astar kumaşını da kesmeyeceğim. Astar kumaşı çok çabuk atan bir kumaş. O yüzden bu çok da ince kumaş olduğu için de kabalık oluşturmayacaktır. Onlarınkini kesmeyeceğim. Onlar kalacak. Buraların overlocklarını gidip döndürmek için bıraktığımız boşluktan da döndürüyoruz. Köşe kısımlarımız da bu şekilde oldu. Astar kumaşında da keza aynı şekilde yaptık. Şimdi astarımızın şurada döndürmek için boşluk bıraktığımız kısmı da dikiyoruz ve bitiriyoruz. Şöyle çantamızın astar kısmı, astar kısmının dikimi içeride aynı şekilde köşeleri denk getirdim. İsterseniz köşeleri elde de tutturabilirsiniz. Şöyle kapatıyorum ve çantamızın son hali, altlarda köşeleri yapmıştık zaten. Üst kısmını istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kemer kısmını da ben kendi ipten yaptım. Hazır kemerlerden de alabilirsiniz. Arkadaşlar ben çantamı bitirdim. Son şekli bu şekilde. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.